Ne bu yüzünüzün hali?
Abi Polat abi istifamızı istiyor.
Bu ne diyor yine?
Rıza Dereli'yi elimizden kaçırdık.
O zaman merhamet etmiş abi size. Ne istifası? Canınızı bırakın gidin derdim ben.
Biraz ağır olmadı mı Memati abi?
Bizde böyle Erhan.
Yok yok. Ben gideyim Can Polat'a. Diyeyim ki yaşlandım. Bana müsaade.
Nereye dayı?
Can Polat. Kabahatimiz büyük. Hadi bunlar toy. Ben koskoca adam bir işi beceremedim. Müsaade et ben gideyim.
Siz misiniz arkamdan konuşan? Nasılmış?
Ne konuşması?
Orasını siz söyleyeceksiniz dayı. Ben nereden bileyim ne konuşuyorsunuz?
Sen bir şey anladın mı?
Yo.
Rıza Dereli bizim elimizde.
Nasıl? Nerede?
Yolda. Geliyor.
Lan ne yolu? Nasıl geliyor?
Yeni arkadaşlar yakalamışlar. Onlar getiriyor.
Yeni mi?
Arkadaşlar hepiniz biliniyor, hepiniz tanınıyorsunuz. Bazı hallerde hareket etmekte zorlanıyoruz.
Usta, bu yeni arkadaşlar kim?
Tamer gibi diğer ikisi de kendi alanlarında uzmanlar. Güvenilir, başarılı arkadaşlar. Kısa zamanda uyum sağlayacağınızı düşünüyorum.
Abdülhey gibi mi bunlar?
Kırıcı oldun Memati abi.
Yanlış anlama kardeş. Resmi mi, gayri resmi mi diye sordum.
Sizin gibi bu vatanın evlatları. Gerektiğinde canlarını verecek kadar sağlam çocuklar. Zaten o kadar da birebir temasınız olmayacak. Onların gizli kalmasını istiyorum.
Sen de her şeyi gizli bırakıyorsun Can Polat.
Usta, adamlar Rıza Dereli'yi getirdi.
Tamam Hikmet. Odaya koyup gelsinler.
Sana hatırlaman için zaman. Unuttuğun, unutmaya çalıştığın ne varsa aklına getir. Birazdan ihtiyacın olacak.
Polat Alemdar sizi bekliyor.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hüseyin ve Hakan. Aramıza yeni katılan arkadaşlarımız. İkisi de benim için çok önemli ve çok değerli arkadaşlar. Buyurun.
Hoş geldiniz Abdülhey.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz Memati.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Merhaba. Merhaba.
Hoş geldiniz.
Eren.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin. Hoş geldin.
Rıza'nın gönlü konuşmaya razı mı?
Biraz naz yapacak. Öldürme emrini kim verdi? Elini bağladık, dilini değil. Konuş. Emri kimden aldın?
Bak sana verebileceğim tek garanti var. Konuşursan yaşarsın.
Siz neye bulaştığınızı bilmiyorsunuz.
Ha? Nabzın atmaya başladı.
Ne sizi ne de beni yaşatmazlar.
Ulan operasyonu yapmışım. Seni meydandan almışım. Buraya kadar getirmişim. Elini kolunu da bağlamışım. Şimdi diyorum ki emri kimden aldın? Sen dönüp diyorsun ki seni öldürürler. Eli kolu bağlı olan sen misin, ben miyim? Sence kim kimi öldürür? Yani beni hiçbir şey değil bu kahpelerin delikanlılığı öldürecek.
Adımdan başka isim söylemem. Madem beni buldunuz, ardımdakini de bulun.
Rıza, seni buradan doktor raporu almaya hastaneye götürmeyeceğim. Acelem yok. Sen istediğin zaman konuş.
Ne senin ne de benim ömrüm o kadar uzun.
Bil ki konuşmadığın her gün, her saat, sülalenden birini buraya getirip, karşına oturtup onu sorgulayacağım.
Abdül, ne yaptın ettin, ekibini kurdun. Helal olsun.
Benle ne alakası var? Ben tanımam etmem bile adamları.
La kalabalık olmaktan zarar gelmez. Dünyada üç çeşit ahmak vardır. Birincisi tek başına yola çıkan. İkincisi yokuşta cigara içen. Üçüncüsü kaynanasının evinin yanına ev yapan.
Dayı ben 2 senedir hanımı kaynanamla görüştürmedim.
İyi halt etmişsin.
Ne yapayım dayı? Öldü kadıncağız.
Dayı helal olsun. Ne yaptın ettin, mevzuyu karıştırdın. Ben sana diyorum ki yeni eski yer, sen kaynana diyorsun.
Kim kimi yiyor?
Yenileri bilmem ama Tamer Efendi çocuk.
En tehlikelisi o. Kaba kulak Tamer.
Erhan abi, ekipçilik yapıyorsun.
Ben mi yapıyorum? Tertipçiliğin kralını Abdül yapıyor. Sızma var diyorum.
Erhan, bugün gelen daha iki. Abinin kim bilir dışarıda kaç adamı var.
Of of. Gülün ömrü az olur diye boşuna dememişler.
Gülüm, siz daha gül goncası. Ya bu dayınız? La oldu reçel. Şekerlendi, şekerlenecek. Allah.
Bak ben çıkıyorum. Bir yemek yiyip geleceğim. Bence gel bana tatlı tatlı konuş. Bu manyağın eline kalma. Sen bilirsin. Bir şey yapma çocuğa.
Yapmam.
Ya bir şey bilmiyor.
Yok öyle bir ihtimal.
Güzellikten de anlamıyor, sopadan da anlamıyor. Başka bir dil lazım.
Bakacağız.